Günün uygulamadaki aracı Citroen C dört iki bin on dört model bir dört benzinli aracımız. Araç katalizör problemiyle geldi. Uygulamamızı son aşamasındayız. Ve tahminimizin ötesinde bir kurum çıktı. Biz bu durumu daha çok dizel araçlarda karşılaşmamıza rağmen bu araçtaki kurum miktarı gerçekten fazlaydı. Evet, araç sahibimiz de burada. Bir şaşkınlık var mı? Bu
Şaşkınlık var da bu kadar hiç de beklemiyorduk ama dediğin gibi bir dizel arabanın içinden çıkan kadar çıktı herhalde burada. Bir kilometresi düşük olmasına rağmen bayağı fazla bir kurum.
Evet. Evet. Evet, şu an gelen solüsyonumuz berraklaşmaya başladı bile. Evet, uygulamanın son aşaması. İyi günler.